<sighs> Buz toplarını almayın. <laughs> Selam, ben Yasemin. Kanalıma uğradığın için teşekkürler. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Görkito ürünlerine ikinci bir şans veriyorum. Daha öncesinde bir iki ürününe zaten ikinci şansı vermiştim. Hatta şurada bir videosu var. Yanlış hatırlamıyorsam dudak kalemi ve allığı kullanmıştım o ikinci şans videomda. Ee, eğer merak ediyorsanız oraya bakabilirsiniz. Onun dışında bu sefer işi biraz daha farklılaştırıp yeni bir sipariş verdim Görkito'nun sitesinden. Ee, aynı ürünlerin farklı renklerini denemek istedim ikinci şansı olarak ve daha önceden denemediğim birkaç tane ürün de ekledim e, siparişime. Bir de onlara bakmak istiyorum nasıl duracak diye. İncelemeye geçmeden önce söylemek istediğim birkaç şey var. Görkito'nun inceleme videosu kanalımda en çok izlenen videolardan bir tanesi. Ama aynı zamanda en çok dislike alan videom. Bunun nedenlerini anlayabiliyorum. Yani baktığınız zaman da anlarsınız. Birincisi, videoda gerçekten çok negatif bir e, tavrım vardı. Bunu ben de kabul ediyorum. Bunu iki şeye bağlıyorum. Bir tanesi, ürünler gerçekten beni hayal kırıklığına uğrattı. E, çok yüksek bir beklentiyle başlamıştım videoya ama bütün ürünlerin beklentimi karşılayamaması videoyu gittikçe negatife çekti maalesef. İkinci sebep de amatör olmam. Ee, yani şu anda hala amatörüm tabii ki ama e, o videoyu çektiğimde daha sanırım bir sene bile olmamıştı ben e, YouTube kanalıma başlayalı. Ve ondan dolayı da kamerada şu anki kadar rahat değildim doğal olarak. Orada zaten videoyu ilk açtığınız zaman da daha böyle katı bir mizacımın olduğunu görebilirsiniz. Yani hem biraz daha tedirginlik var hem de bilmiyorum, yani genel olarak bir negatiflik var o videoda. Ve son yorumlardan sonra dedim ki ikinci bir şans vermeyi hak ediyorlar ve bu sefer daha nötr bakmaya çalışacağım e, ürünlere. Birkaç tane ürünü daha önce incelediğim için az da olsa bir fikrim var. Ama dediğim gibi bu sefer benim cilt tonumu ve tercihlerime daha uyacak ürünler seçmeye çalıştım. Onları da yeri geldiği zaman zaten videoda yavaş yavaş açıklayacağım. Onun dışında kendimi eleştirecek olursam videoya tekrar baktığım zaman e, videonun en başında web sitesini eleştirdiğim bir bölüm vardı. Ee, çok gereksiz. Yani şimdiye kadar yaptığım hiçbir makyaj alışverişinde web sitesini eleştirmemişken niye öyle bir şey yaptım işte, yani e, üyelik alırken cinsiyet sorarken diğer seçeneği verilmemiş vesaire gibisinden bir konuşma yapıyorum. Ee, bunu neden yaptığımı anlayamıyorum açıkçası. Yani biraz fazla eleştirdiğimi kabul ediyorum ben de. Aslında orada amacım benim sadece renklerin yeterince iyi gösterilmemiş olduğunu açıklamakta ama işin en başından başlayınca, üyelik almaktan başlayınca çok negatif gibi gözüktü. Ee, orada aslında benim vermeye çalıştığım mesaj sadece renklerin yeterince iyi karşılaştırmalarını göremiyor oluşumuzdu. Ee, bunu hala değiştirmemişler web sitesinde, maalesef aynı. Ben renkleri her şekilde daha iyi bir aydınlatmada ve farklı ten renklerinde bütün renklerin yan yana karşılaştırmalarını görmek isterdim. Yani bunu şu an hangi firmaya baksanız, hangi firmanın web sitesine girseniz bunları rahatlıkla görebilirsiniz. Ve bunun Görkito'nun sitesinde olmaması gerçekten e, büyük bir eksiklik. İnsan renk seçerken çok emin olamıyor açıkçası ve Instagram sayfalarına gidip biraz araştırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu düşüncem hala geçerli ve ben bunun yapıcı bir eleştiri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu iyileştirilebilecek bir şey gayet. Onun dışında videoya her ne kadar nötr başlayacağımı söylemiş olsam da web sitesine girdiğim zaman son çıkartmış olduğu alet beni çok korkuttu. Yani e, yüzünüze buz sürmeyin. <laughs> e, neden zararlı olduğunu açıklamayacağım. Bunu çok iyi açıklayan dermatologlar var. Yani benim açıklamam gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunu söylemem lazımdı çünkü yani konuşmadan edemeyeceğim bu ürün hakkında. Neden diye soruyor insan. Neyse, konumuz cilt bakımı değil, makyaj. O zaman hemen videoya geçelim. Görmüş olduğunuz üzere yine Görkito paketiyle elimde. Bu paket elimde bir süredir duruyor. Ee, içerisindekilere şöyle bir bakmak için açmıştım ben bu paketi. Ve ilk gördüğüm şey bütün paketin <laughs> ıslak olmasıydı. Bu son çıkardığı makyaj temizleme suyunu alıp denemek istedim. Deneme boyunu. Ee, bunun paketi şey gelmiş, kırık gelmiş. Bu kargodan da olabilir çünkü kargoları atıyorlar yani her yere. Ee, o yüzden içerisinde de herhangi bir bubble wrap dedikleri şey yok ya, baloncuklu sarma şeysi. Ondan olmadığı için içinde e, bunun olması gayet normal diye düşünüyorum. E, ondan dolayı da bunun hakkında bir şey demeyeceğim. Sadece videonun sonunda makyajımı bununla çıkaracağım. Merak ediyorum nasıl olacağını. E, bu üründen genel olarak bahsetmek gerekirse çift fazlı bir ürün. Çalkalayıp da kullanmanız gerekiyor. E, merak ediyorum gözlerimi yakacak mı? Videonun sonunda deneyeceğiz. Alışveriş yaparken tabii ki bunu almadan edemedim. Çünkü ilk videomda da söylemiştim. Gerçekten hoşuma giden bir ürün olmuştu. Bunu annemle beraber gayet güzel şekilde kullanıyoruz. İlk başta verdiği his güzel olmasına rağmen kokusu falan da güzel ama e, ele sağladığı nemin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani o sertliği, böyle pütür pütürlüğü çok fazla geçirmiyor elinizden. Hani böyle yoğun bakım kremleri gibi değil. Şey yani sizi krem kullanmaya teşvik eden bir ürün. Ama böyle gece yatayım işte elimde bakım yapsın, yoğun bakım olsun diye kullanacağınız bir ürün olmaz büyük ihtimalle. Çünkü o kadar fazla bir e, nemlendirmesi yok bence. İki farklı dudak ürünü aldım. Bir tanesi yine bu mat rujlarından e, yüz kırk It's Mine rengi. Hangi renk olduğunu hatırlamıyorum. Birlikte göreceğiz. Ben hemen dudağımdaki ruju e, sileceğim. E, ilk başta bu arada bu rengi almak yerine şeyi alacaktım. Kalemlerini alacaktım. Çünkü ilk videomda da söylemiştim kalemlerini daha çok beğendiğimi. E, yapısı da güzel ve rujlarla aynı renkte olduğu için e, kalem kullanmayı tercih ederim demiştim. Ama ilk videomda o rujun faciasından sonra tekrar alıp nasıl çıkacağını merak ettiğim için denemek istedim. Ee, ilk defa açıyorum bunu, hiç bakmadım. Paketin içerisinde genel olarak bir bakmıştım ama ambalajından ilk defa çıkartıyorum. Bakalım aynı şeyi yaşayacak mıyım bu sefer? Gerçekten merak içindeyim.
<laughs> Yani ezilmiş olarak geldi. Olabilir. Buna bir şey demiyorum. Çok çok büyük bir şey değil. Bu evet içinden çıkmış, ondan dolayı ezilmiş. Neyse. Kargoya vereceğim bunu. Bu kargodan dolayı olabilir yani. Çok sallandıysa, sert şey yapıldıysa. Ambalajında da bir şey yok bu sefer neyse ki. Bu sefer güzel gibi duruyor. Bir elime süreceğim. Ha. Pembe. Biraz fazla pembeymiş. Böyle olduğunu düşünmemiştim. Daha nude'a yakın diye düşünüyordum ben ya. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Bilmiyorum. Neyse. Deneyelim bakalım. Bu arada sürümü gerçekten kolay bu rujların ya. Yani onu söylemem lazım. Yumuşak bir sürümü var. Mat görünümlü ama dediğim gibi ilk videomda da söylemiştim. E, dudağınızdan çıkacak bir ürün. Çünkü yumuşak bir yapısı var doğal olarak yani. Keşke kalemini de alsaymışım bu arada yani. <laughs> Ucu böyle çıktığı için düzeltemiyorum da şimdi kenarlarını dudağımın. Ben bir dudağımın etrafını başka bir kalemle hemen düzelteyim, geliyorum. Asla düzeltemedim bu arada ama <laughs> önemli değil. <laughs> Bu ürünün formülü niyeyse ilk aldığım rujdan sanki biraz daha yumuşak. Yani diğerinin böyle biraz daha çizgilenme yaptığını hissedebiliyordum dudağımda. Bunun dudağımdaki hissi diğerinden daha hafif. Ve böyle çizgilere dolma yapmayacakmış gibi bir hissi var. Bu tonları çok kullanmayı tercih eden biri değilim. Ama böyle beğenebileceğim bir noktada duruyor yani. Ee, daha farklı bir makyajla falan büyük ihtimalle kullanabilirim ben bu ruju. Bu rujun dudağımdaki hissiyatını diğer rujdan daha çok beğendiğimi söylemem gerek. Beğendim, bu şaşırttı gerçekten. İkinci dudak ürünü de bu lip glossları yeni çıkartmıştı bunları. Denemediğim için bunu almak istedim. Ee, iki yüz yirmi Cotton Candy rengini aldım. Çünkü pembe dudak ürünlerini severim. <laughs> Lip gloss'unu bunun üzerine denemek istiyorum ama ayrı kendi başına da denemek istiyorum. O yüzden ilk önce bunun üzerine sürelim, ondan sonra bir de kendi başına görelim. Oo, bayağı büyükmüş bu arada ya. Büyük bir şey var yani. Ee, şişesi var. Bu ne ya? Kaç bin mililitre bu? Çok güzel bir rengi var bu arada yani. Tam böyle isminin dediği gibi kendi, Cotton Candy renginde. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Uzun süredir paketin içerisinde durduğu için e, çökmüş olabilir içerisindeki malzeme. Kokusu yok galiba. Yapısına ağır dedim ama öyle çok da ağır değil. Yani Fenty Gloss kadar ağır değil galiba. Onların yapısını ben biraz daha ağır buluyorum. Ya dediğim gibi rujdan dolayı çok bir şey anlayamıyorum. O yüzden bir de kendi başına denemek istiyorum nasıl olacağını. Ama verdiği parlaklık hoş. Yani böyle dolgun gösteriyor. Botokslu gibi gösteriyor dudaklarımı. <laughs> Ruju çıkartmak için bunu kullanayım dedim ama sallamaya korkuyorum devrilecek diye. Şöyle yapayım. Evet, dökülüyor zaten. Ha, ben bunu nasıl kullanacağım ya? Şöyle hemen yeni bir pamuğa döküvereceğim. Kokusu yok. Olur diye tahmin etmiştim. Gayet kolay çıkardı. Ee, zor olacağını düşünmemiştim zaten. Üzerinde gloss olduğu için kolay çıkacak bir ruj. Bundan korkmuştum. Tadı da gayet güzel. Bu normalde ben rujumu falan çıkartmak için Bioderma'yı kullanıyorum hep. Bir önceki videomda da bahsetmiştim hatta şurada. Ee, Bioderma'nın tadının acı <laughs> olduğundan bahsetmiştim. Bunda öyle bir şey yok neyse ki. Ee, keyifsiz yapmadı yani ruj çıkartma işlemini. Şimdi tekrar deneyelim bu gloss'u. Bu sefer hiçbir şey olmadan deneyeceğim. Renk vermiyor diyecektim.
Ta ki alt ve üst dudağım arasındaki farkı görene kadar çok hafif bir renk veriyor. Benim açımdan dudaklarım tek bir renk olmadığı için aralarda bazı kırmızılıklar vesaire var. Ee, onları kapatmıyor. O yüzden de ilk önce dudak kalemiyle üzerinden geçip sonrasında bunu kullanmayı tercih ederim. Tek başına yeten bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Genel olarak eğer kullandıysanız Essence'in Shine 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 diye bir lip gloss serisi var ya, ondan biraz daha ağır olduğunu söyleyebilirim hissiyat olarak. Ama bence Fenty Gloss'lar kadar da ağır değil. O yüzden de bence Fenty'lerden bile daha çok tercih edilebilecek bir yapısı olduğunu düşünüyorum bunun. Güzel ya. Ama ben renginin biraz daha güçlü olmasını isterdim. Ve bir tık daha koyusunu belki. Bilmiyorum, benim tercihim tamamen. Ki ben açık tenli biriyim. Benden daha koyu tenliyseniz bu yüzünüzde biraz fazla böyle hafif beyaz beyaz böyle çok açık renk bir gloss gibi durabilir. Ha tabii ki bunu engelleyebilirsiniz altına e, koyu renkli bir dudak kalemi sürerek ya da koyu renkli bir ruj sürerek. E, ama sırf bunu kullanmak istiyorsanız rengi biraz açık bence. Ama genel olarak dudaktaki hissi ve verdiği parlaklık gayet hoş. Sonrasında ise esas olayımız e, bu allık. Şöyle göstereyim. Bu arada her yeri yağ içerisinde, paketin içerisinde şeyin patlaması hiç güzel olmamış yani. İlk videomda Görkito'nun allığını sevmememin nedeni içerisinde büyük simlerin olmasıydı. Yani bunu çok kez tekrarladım. Ben allıklarımın içinde bırakın büyük sim tanelerinin olmasını, genel olarak parlaklık olmasını sevmem, tercih etmem. O allığın içerisinde de altın renkli simlerin olması beni kullanmaktan itmişti maalesef. Bu sefer tercih ettiğim renk Pink Bouquet oldu. İlk videomda da söylemiştim hatta bu rengi tercih etmememin nedenini. Çünkü e, Görkito'nun web sitesindeki swatchlardan rengi bildiğiniz soğuk alt tonu bir mor olarak gözüküyor. Fakat şu an baktığımda internetteki renklerle hiçbir alakası yok. Hatta bulabilirsem şuraya da swatchların olduğu bir resmi koyarım. Siz de görürsünüz aradaki farkı. Yani Ee, yanlış hatırladığımı düşünmüyorum. Bu rengi seçmeme nedenim mor gözükmesiydi zaten. Keşke dediğim gibi ürünlerin fotoğraflamaları birazcık daha aydınlık bir alanda yapılmış olsaydı. Bence ışığın az olması da e, ürünlerin renklerini farklı gösteriyor. Şimdi bu allığı uygulayacağım ama ilk allıktaki gibi ise gerçekten fazla bir pigmentasyonu var bu allıkların. O yüzden yavaş ve dikkatli gideceğim. E, sonrasında rengi arttırabiliriz zaten. E, güzel bir rengi var ama alt tonu kesinlikle soğuk. Bunu yüzünüze sürdüğünüzde daha iyi anlıyorsunuz. Ben nötr alt tonlu biri olduğum için e, soğuk tonunda, sıcak tonunda allıklar benim cilt tonuma uyuyor. E, o yüzden bu allığı kullanmamda herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle daha iyi görebilirsiniz diye birazcık daha arttıracağım rengini. Fondöten olmadığı için çok fazla gözükmüyor çünkü sanki. Hoş bir renk verdi ya. Beğendim. Özellikle şeyle, lip gloss'la beraber güzel gitti diye düşünüyorum. Benim yanaklarımda da hafif bir kırmızılık olduğu için sanki böyle kendi rengim birazcık daha böyle yanaklarım kızarmış gibi gözüküyor. Bu arada bunun pigmentasyonu bence e, o diğer renk kadar şey değil, fazla değil. Yani e, çok da kontrollü gitmenize gerek yok gibi. İyi, çok güzel oldu. Güzel oldu bu.
Bunu beğendim. Bunu gerçekten beğendim. Bu benim her videomda kullanmayı sevdiğim allığım. Bunun rengi birazcık daha sıcak alt tonlu şeftaliye kaçıyor. Bu ise soğuk alt tonu pembe bildiğiniz. Sitesinde gözüktüğü kadar mor değil kesinlikle. Daha pembe bir alt tonu var. Ee, eğer nötr alt tonluysanız ya da soğuk alt tonunuz varsa bu ürüne bence bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir e, renk veriyor ve doğal duruyor. Böyle cildiniz sağlıklı gözüküyor. E, bu çift fazlı makyaj çıkarma suyunu denemek istiyordum şu an ama yüzümde e, bu ürünün çıkaramayacağı herhangi bir makyaj yok. Yani çıkaramayacağını düşündüğüm herhangi bir makyaj yok, en azından öyle diyeyim. Ee, daha sonra makyaj yaptığımda eyeliner falan sürdüğümde esas denemek istiyorum ben bunu. Ne kadar iyi çıkartacak eyelinerımı görmek istiyorum. Ee, o yüzden bu ürünü başka bir zaman deneyip videonun altına ya da yorumlara eklerim nasıl bir e, temizleme yaptığımı. Bu arada videoyu bitirmeden önce şunu da söylemek istiyorum. E, ilk videomda olan e, rujdaki lekeden sonra Görkito'nun müşteri hizmetlerine mail atmıştım ben video ile beraber. E, o videoda bir hafta oldu ve bana dönüş sağlamadılar demiştim. Videoyu yayınladıktan sonra bana geri dönüş yaptılar ve e, sadece ruj parasını değil, aldığım bütün ürünlerin fiyatını bana iade ettiler. Bu açıkçası şaşırdığım bir şey oldu. Yani ben bütün ürünlerin fiyatını bana iade etmelerini beklemezdim asla. Bravo yani, kendilerini bu bakımdan tebrik ediyorum. Eğer ilk videomu izlemediyseniz mümkünse izlemeyin. <laughs> Ya da izleyecekseniz bu söylediğim şeyleri e, düşünerek izleyin. Çünkü orada gerçekten negatif bir tutumum vardı. Ve aslında yani videonun başında beğendiğim ürünler hakkında konuşmama rağmen e, videonun genelinde negatif bir tavır sergilediğim için tüm video negatifmiş gibi algılandı. Bunun için diyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü ben de videoyu izlediğim zaman bunu görebiliyorum. Onun dışında ruju beğenmediğim için bana sinirlenenler oldu. Ee, içerisinde leke çıkan bir ruju beğenmemin imkanı yok maalesef. Yani bunu yaşayanın tek ben olmadığımı biliyorum. Çünkü altına gelen yorumlarda hem bunu yazanlar var hem de ayrıca internette biraz araştırma yaptığınızda görebiliyorsunuz e, rujdan memnun kalmayanları. Yani küflü gelenler bile olmuş. Ondan dolayı e, ruj hakkında dediğim hiçbir şeyi geri almayacağım maalesef. Hatta yani sırf onu yaşadığım için ve sırf o yorumları gördüğüm için ikinci bir ruj aldım. İkinci bir şans vermek için. Neyse ki öyle bir sıkıntı çıkmadı şimdilik ama yine e, çok da düzgün bir formda geldiğini söyleyemem rujların. Yani evet, formülü vesaire güzel, iyi. Fiyatı da iyi tabii ki ama bilmiyorum ya, rujlarında hep bir sıkıntı çıkıyor gibi. Bilmiyorum, ikidir bana mı denk geliyor sadece böyle bir şey. Ama yani bunu tekrar denemek için üçüncüyü sipariş vermeyeceğim diyorum ve bitiriyorum. Sizin bu kullandığım ürünler arasında denedikleriniz oldu mu? Hangi ürünleri sevdiniz ya da hangi ürünleri sevmediniz? Düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bunun rengi Pink Bouquet. Bouquet. Pink Bouquet. En meşhur rujlarından bir tanesi değil. Cinnamon Cake daha meşhur, yanlış söyledim. Nasıl açıyoruz bunu acaba? Hadi çık ya. <laughs> Oh, elime <laughs> kramp girdi. Fiyatını geri, ya geri iade diye bir şey yok bu arada. Ne diyorsun?